Arkadaşlar herkese merhaba, ben Nergis. Küçük bir başrolde güzellik videosuyla sizle oluyorum. Daha doğrusu size bugün küçük bir mankenlik yapacağım. Aldığım trench coat'u göstermek istedim size şöyle üzerimde. Bu trench coat'u İpek Yol'dan aldım. Trench coat'lar arkadaşlar 1.700, 1.800 ve 2 milyar civarında. Ben 1.700'e aldım. Lacivert renkli, 36 beden. Kot tarzı böyle tam benim istediğim gibi ve yaklaşık 10-13 yıldır kullandığım, zamanda Mango'dan aldığım, tabii o zaman 34 beden giyiniyordum. O trench coat'la arkadaşlar tıpatıp aynı yani. Sadece tek fark model, her şey aynı. Tek fark o biraz daha kaz ayağıydı. Gene lacivertti ama desenli gibi kaz ayağıydı. Ama bu arkadaşlar muhteşem oldu. Yani tam benim bedenime göre, üzerime göre bir trench coat. Üstelik çok da paketlemesi de güzel geldi. Arkadaşlar biraz böyle şey kalıyor ama ben size bunu işte bir yere çıkarken falan da zaten hani üzerimde gösteririm. Gene detaylı görürsünüz. Burada vestiyerim kalabalık görünüyor çünkü bir şeyler aldım. Biraz önce dışarıdan eve geldim. Mango şeyden, Mado'dan, pastaneden bir şeyler aldım kendime. Bir tane ayakkabı aldım arkadaşlar. Değişmen'den. Şu marka. Onu da bilmiyorum hani anlayabilecek misiniz? Şu marka. Bu markadan aldım. Fiyatları arkadaşlar 500 lira. Bunu da bugün aldım ayrıca. Açmışken göstereyim, deri. Yumuşacık ama ortopedik. Tam böyle yaz aylarında rahat bir şekilde yürüyüş yaparken, bir yere çıkarken giyinebileceğim bir sandalet. Şey tabii ki yumuşak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tabanı çok yumuşak. Yani bildiğiniz pamuk üstüne basıyor gibisiniz. Ben şahsen kendime 38 numara olanını aldım. Bildiğiniz sandalet arkadaşlar. Bu ayağımdakini de filodan almıştım ama bunun önü kapalı. Ben artık kapalı ayakkabı şimdi bu sıcaklarda arkadaşlar giyinmiyorum. Bunda Pulpear diye bir mağaza var. Bu yeni değil yani 1-2 ay falan oldu bunu alalı. Bugün bu çantayı taktım. Mavi'nin çantası arkadaşlar o da. Yani böyle bu şekilde. Şimdi içimdeki pantolonu da ya şöyle bir durum var. İnce bir çorap almıştım. 2 adet. Ama şimdi artık sezon arkadaşlar açıldı, yaz sezonu ve o çorapları kullanamayacağımı düşünüp onları verip yerine yenisini başka bir şey almak istedim. Onun yerine de arkadaşlar açıkçası bijuterinin içinde şöyle bir pantolon gördüm. Böyle şimdi bu tarz pantolonlar zaten moda. De kumaşını şöyle göstereyim.
İnce fitilli. Çok da rahat. Bu tarz pantolonlar moda. Böyle üstüne de birazcık bulanıyor kamera. Ama yapacak bir şey yok. Üstüne de şöyle kısa bir body giydim. Çok bulandı farkındayım ama. Evet. Böyle bir pantolon aldım arkadaşlar. İspanyol paça. Bunun üzerine böyle kısa bluzlarla falan çok tatlı olabilecek bir arkadaşlar pantolon bu da. Evet, bu şekilde. Bu da 160 liraymış. Bence bedavaydı. Hani bu tarz bir şey Penti, Koray gibi bir yerlerden almış olsanız 300-500'den aşağıya da alamazsınız yani arkadaşlar. Bir de şapka aldım kendime. Şapkayı Stradivarius'tan aldım. O şapkayı da hemen şöyle size göstereyim. Bugün taktım arkadaşlar şapkamı. Ve şapkam bu şekilde. Bugün bunu taktım. O kadar güzel bir şapka size anlatamam. Daha başımı da geçirmeye çalışacağım. Evet, şu şekilde şöyle geçiriyorum. Ben bugün şapkamı kullandım. Hani ve şapka gerçekten 10 numara bir şapka yani. Çok beğendim arkadaşlar şapkayı. Şapkanın fiyatları da 250-300 civarı arasında. Evet, bu şekilde. Videomu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olun. Kısa kısa videolar çekeceğim, paylaşacağım. Ama arkadaşlar şöyle bir gerçek var. Biraz bulandı kamera. Şimdi toparlanacağım. Bir şeyler falan atıştıracağım. Bir duş alacağım arkadaşlar. Yeni videolarla görüşelim o halde. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.